Dikkat edeceksin. Sen kimsin? Hayır, itme dedi.
Şuna bak, şuna bak neler yapıyor. Yazıklar olsun size. Bak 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 bak. Yalandan, yalandan. Hep yalan. Yapma, hep yalan yapıyorsun. Abi sen sakin ol, sen sakin ol. Abi sen sakin ol. Saldırmıyorlar, ne saldırması? Hiç de saldırmıyorlar. Hiç saldırmıyorlar.
Saldırıyorlar.
Görüyorlar. Görüyorlar, görüyorlar. Görüyorlar başkanım. Herkes görüyor. Aynen öyle.
Faruk Bey.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu yapılan doğru mu bana?
Size bir şey yapılmadı. Size bir şey yapılmadı. Size bir şey yapılmadı. Kendi kendinize attınız.
Ya bırak. Şov yapma.
Şov yapma.
Şovu yapan kim ya?
Vallahi şov. Başka bir şey yok.
Yapan kim ya? Şov yapma.
Ya herkese şey yapma. Ha, yap, kapat kapat. Herkes görüyor. Herkes görüyor, kusura bakma. Herkes görüyor, kusura bakma.
And the Oscar goes to.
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 And the Oscar goes.
And the Oscar goes.
And the Oscar goes to. And the Oscar goes to.
Yazıklar olsun. Bak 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 bak. Yalandan, yalandan.
Sen kendi kendine kendini yere attın. Herkes gördü, kameralar çekti.
Evet, evet.
Kameralar çekti.
Evet.